Şu kapıyı kapatalım da sesim, sesimiz diğerleri konuşmasın bizim evde. Neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda. Kaç gündür video çekmiyorum, farkındayım. Güzel ses yerli güzel, güzel ses şey arıyordum kısa şortlarda. Çünkü kısa şortlar daha çok izleniyordu. Kısa şortlar daha çok izlenince ben de YouTube kanalımı genişletmek için bir de kısa şort arıyordum. Çünkü çok fazla geliyordu kısa şortlar. Bu arada bu arada sekiz yüz aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Kocaman bir aile olduk. Şu an basamadım konuşurken. Çünkü ellerim havadaydı tam derken. Neyse. Bu arada ben çok çok oynadım. Çok geliştim. Daha bu parayla şey alacağım. Bu para, bu para çok kolay kastım. Nasıl kastığımı da anlatayım size. Siz de kasarsınız. Bu görevler tıklanmıyor. Tıkla, tıklanıyor mu diğerleri tıklanıyorsa eğer görevden rastgele iki kişiyle rastgele rastgele kaldıysanız kişiyle böyle yapıyorsunuz mesela. Eğer orada birkaç kere topu tutturabilirsiniz, bayağı bir tutturabilirsiniz, bayağı değil de size şey para olarak iki yüz şey iki yüz T L iki yüz oyun parası veriyor. Nasıl söylesem ki? Ve bunu denemenizi tavsiye ederim. Şu an mobildeyim. Nasıl açık nasıl açıklayacağım göstereyim. Burada F diye tuşlayarak bu tuşa basacağım diye. Bu yetenekte de <coughs> şey yok. <coughs> Ya o bilgisayarlardan oluyor. Şu an farkındaysanız mobildeyim. Dur bakalım. Şu kankam mı? Değilmiş. Yok o. Değilmiş ya. Neyse. Oyuna devam edelim. <coughs> Bu arada mobilden oynamak çok kolay. Göstereyim size. Sadece bu neden mobilden oynamak zor dediklerini çok iyi anladım. Çünkü Ar Ar Arda orada bekliyorsun bastıktan sonra, öyle değil. <coughs> Siz top gelince bir dahakine basıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Artı bilgisayardan daha kolay oynanıyor diyorlar. Çünkü bir bilgisayarda şey var. Böyle tuşlara basarak hareket etmene hiç gerek yok. Bu oyunda ise elini hareket ettiriyor. Sağ sola gidiyorsun. Yani şey daha kolay diyorlar o yüzden. Ah, Poyraz'ı da ayrıldım. Tam okuyamadım, hemen geçti. Ah! Yaşasın. Ah, yarasın koçuma.
Neyse gelsin top. Hey top bana gel. <coughs> Bu oyuna çok geliştim. Topu kişiye gelsin. Daha sonra da bana gelsin. Ama çok da hızlı gelmesin. Şu an görüyorsunuz ne yaptığımı da. Aynen, mükemmel bir alkış bekliyorum. Mükemmel bir alkış bekliyorum. Dur bakalım, trolleyeceğim. Benim Robux'um yok bu arada. Dur. Yazmışım. <coughs> Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Bir de o yüzden. Dur yanlış yazdım ya. Var yazdım. Püh. Var yazdım, yok yazacaktım. Dur sesi açmayayım, telif hakkı yerim şimdi. Kız arayayım onu. Kanalım kapanmasın da. Bastım tuşa dedim de. Basayım mı? Bastım. Nasıl bir şey? İlk kez aldım. Nasıl yapılıyor da oyunu bile bilmiyorum. Bir de bekle şunu söyleyeceğim kanka diye. Bakalım ben kankam değil mi diye dürüstlük yapacak mı? Lan. Lan. Dur bakalım. Ben diyecek mi? Lan. Ah be, adam çıktı, fake yemedi. Dur bakalım, troll olsun diye o iki takım diyordu, ben de dört takıma basacağım. Ama klasik daha güzel ya. Klasik bence daha güzel. <coughs> İki takım hemen bitiyor.
Eğer bir takımda grup biterse tek grubun grupta bir kişi kalmazsa oyun bitti. Ee, alarm kurmuştum arkadaşlar. Saat onda olacaktım. De bunu unuttum ben. Ben şey sandım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Neyse, görüşürüz.